Bugün size Kare Kuaför franchise sistemimizin desteklerinden biri olan sosyal medya hesap yönetimi ve reklam desteğimizden bahsedeceğiz. Artık günümüzde sadece çok iyi bir saç yapmak veya çok iyi bir hizmet vermek, servis sunmak yetmiyor. Bunun yanında çok güzel yapmış olduğunuz o saçı, sunmuş olduğunuz hizmet ve harika deneyimi doğru bir şekilde anlatılması gerekiyor. İşte biz tam burada devreye giriyoruz ve sizin omuzlarınızdaki büyük yüklerden birisi olan sosyal medya hesap yönetiminizi ve reklam yönetiminizi destekliyoruz. Böylelikle hem saç yapmak hem sunmuş olduğunuz servisi nasıl anlatacağınızı düşünmek için ayıracağınız zamanı size kazandırıyoruz. Kare Kuaför olarak her iş ortağımızın franchise şubesinin hesaplarını marka diline uygun, profesyonel bir dil ve premium görsel çizgi üzerinde tasarlıyoruz. Markamızın lüks ama kibirsiz duruşunu ortaya koyuyoruz. Sadece paylaşım yapmıyoruz. Bir strateji kuruyoruz. Tüm paylaşımlarınızın hangi gün, hangi saatte, hangi hedef kitleye ulaşacağını planlayarak ona göre bir strateji oluşturuyoruz. Ayrıca hesap yönetiminin yanında sadece paylaşım yapmıyoruz. Profesyonel reklam desteği de sağlıyoruz. Meta üzerinden Instagram için çıkmış olduğumuz reklamların hepsini tek merkezden ve bölgesel hedefleme ile yapıyoruz. Ve bu sayede şubenizin bulunduğu ilde doğru kişilere ulaşıyor, marka bilinirliğini arttırmış oluyoruz. Yani siz salonunuzda vermiş olduğunuz hizmete, yapmış olduğunuz saçlara odaklanırken biz şubenizin dijital vitriniyle de ilgileniyoruz. Yani kısaca Kare Kuaför franchise sistemi fiziksel desteklerin yanında dijital görünürlük desteğiyle de sizleri destekliyoruz. Çünkü artık günümüzde dijital dünya çok önemli. Biz de bunun farkındayız. Her marka önce dijitalde doğuyor. Son olarak hep dediğimiz gibi biz yatırımcı değil, iş ortağı arıyoruz. Her zaman sizin yanınızdayız. Her zaman desteklerimizi size hissettireceğiz.